Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugünkü konumuz ikinci el otomobil satışlarında daralma devam ediyor. Düşüş var. Dilerseniz bununla ilgili videomuza geçelim. Hadi buyurun. Sevgili dostlar, 2021 yılının Ağustos'un ilk haftasını bitirmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ikinci el otomobil satışları özellikle 2020 yılında ciddi bir ivme yakalamıştı. Sıfır arabaların bayilerde olmamasından dolayı ve pandeminin etkisinden sonra ciddi anlamda bir araca olan talep arttı arkadaşlar pandemiyle birlikte ve bu sebeple ikinci elde gerçekten görülmemiş bir satış grafiği, fiyatlarda artış, önüne geçilemeyen bir durum söz konusu olmuştu. Şimdi 2021 yılının ilk 6 ayını değerlendirildiği zaman arkadaşlar genel anlamda ilk 6 ayda 2020'ye oranla tam tamına %25'lik daralma, satışlarda düşüş var arkadaşlar ki gerçekten bu düşüş de oldukça fazla bir bence satış ya da daralma diye düşünebiliriz. MASFED, Motorlu Araçlar Satışları Federasyonu'nun açıklamalarına göre gerçekten %25'lik bir daralmadan bahsediyorlar ki bu %25'lik daralma gerçekten fazla. Özellikle Haziran ayının sonu itibarıyla bu grafik zaten şekillendi. Temmuz ayında Kurban Bayramı münasebetiyle yine araba ihtiyacının olacağı, işte satışların artacağı, bayram tatilinden sonraki sürecin farklı olacağı vesaire hep böyle giriyorsunuz internete. İkinci el satışları hızlandı. İkinci el satışlarına zam gelecek. İkinci el satışları patlıyor, uçuyor, kaçıyor. Sonuç ortada. Otopazarı videolarından da görüyorsunuz arkadaşlar. 1 Haziran'da otopazarları açılır açılmaz size an ve videoları paylaşmaya devam ettim. Her pazar oradayım ki bunun öncesinde pandemi zamanında zaten kapalı 2 yıldır arkadaşlar 115 bölüm oldu. Hatta şu an 120. bölümlere geldi. Otopazarını an ve an zaten size tüm orijinalliğiyle hiçbir yalan olmadan zaten size sunuyoruz. Siz de kendiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki değerlendirmeler malum satış sayfalarındaki gelen reaksiyonlar, yani ilana koyuyor. Oradan sonra ilandan kaldırılınca satılmış olarak farz ediyor ki biliyorsunuz çoğu da bu araçların satılmıyor. Yine şöyle de bir istatistik tutulmuş arkadaşlar. 2020 yılında Haziran ayına kadar 773.260 adet ilan varken 2021 yılında 572.335 adet ilan var. Yani %25.60'lık bir daralma söz konusu var ilanlarda. Tabii ki bunun satışa yansıması ve reaksiyonu ne oldu? O ne kadar net Gelin bunun yorumunu ben size bırakıyorum arkadaşlar. Ama şu anki bulunduğumuz durumda o beklenilen satış grafiği ikinci elde beklenilen pik yapma olmadı arkadaşlar. Hemen böyle bir çomak sokup ortalığı alevlendirmek istiyorlar ama insanlarda alım gücü yok arkadaşlar eskisi gibi. Gerek pandemi gerek ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durum ama en önemli faktör kesinlikle faizler arkadaşlar. Faizlerin yüksek olması ikinci el araç almak isteyen insanların gerçekten belini çok büküyor. Faizler düşükken alıyordu adam 30 bin lira 40 bin lira kredi, örnek veriyorum dar gelirli bile 36 ay 60 ay düşük miktarlarla ödüyordu. Ama şu anki gelinen durumda sıfır araçlarda da böyle biliyorsunuz Temmuz Ağustos gibi vade sayılarını da düşürdüler. Zaten faizler de yüksekti. Kurdan dolayı Haziran ayında ciddi bir patlama oldu ama Temmuz'da gördüğünüz gibi satışlar 36 bin otomobil, toplamda da 45-46 bin civarında da sıfır araç satışı olarak karşımıza çıktı. Gerçekten orada da %42 ya da 47'lik bir düşüş olmuştu arkadaşlar sıfır otomobillerde. Tabii ki ikisi birbirine çok paralel arkadaşlar. Sıfıra zam gelince otomatik ikinci elde zam koyuyor. Zaten görüyorsunuz şu an malum sitelere sıfırı 200 bin lira olan araba 240 bin liraya kadar malum sitelerde var. Galerisinden al satçısına normal vatandaşına kadar sağ olsun fırsatçı bir millet olduğumuz için hiçbir istisnayı kaçırmadan devam ediyoruz. Vahim orman yangınları çıkıyor arkadaşlar. Yanmaz eldiveni hemen 5 katına 10 katına fiyat arttırıyor. El insaf arkadaşlar ya. Biraz şuramız sızlasın ya. Biraz şurası artık kalmamış bizde arkadaşlar. Ar damarı kalmamış yani. Ben buradan bu direkt açık ve net ortaya çıkıyor arkadaşlar. Biraz insanlık lazım. İkinci el otomobil piyasası arkadaşlar beklenilen geçen senelerdeki fırlayış, artış, satış yok. Bakın satış yok derken öldüm, bittim, satış olmuyor, hiç satılmıyor diye bir şey yok. Tabii ki satılıyor ama bir önceki yıl, bir önceki Ağustos ayı oradaki satış grafiği yok arkadaşlar. Artık insanlarda para belli bir noktaya kadar, adamlar da diyor kardeşim faizler yükseldi, önümüz belli değil, önümüz kış geliyor, gene ne olacağı belli değil. Ağustos ve Eylül ayında da hala haberlerde duyuyoruz ciddi anlamda satışlar patlayacak, ikinci elde böyle şey. Vallahi arkadaşlar Haziran, Temmuz'da olmadı, Ağustos'ta da olmadıysa bu saatten sonra zaten o ciddi patlama olmaz. Ama yine söylüyorum. Burası Türkiye. Bir bakmışın faizler düşer. Bir bakmışın ÖTV indirimi gelir, sıfır canlanır. Bir bakmışın zam gelir, bir şey olur. Biliyorsunuz gün ve gün tutmuyor açıkçası. Onun için iyi analiz edip iyi değerlendirmeniz lazım. Doğru bilgiyi doğru yerinden analiz edip ona göre ihtiyaç ve beklentinize göre kararınızı vermeniz lazım arkadaşlar. Bu bağlamda zaten biliyorsunuz biz ikinci el ve sıfır otomobile entegre olduğu için daima sizi tarafsız, net ne oluyorsa size onu paylaşıyoruz. Bir zümrenin işte fiyatların artma niye bu kadar çok yüksek, niye buna bir isyanınız yok ya da niye fiyatlar bu kadar düşük, niye yükselmesi için bir isyanınız yok için değil arkadaşlar.
Var olan neyse, ne görülüyorsa, ne olma ihtimali varsa biz kendi imkanlarımız, kendi gördüğümüzle bunu size söylüyoruz. Ha, bu bir öneridir arkadaşlar. Bizim size gördüğümüz bir öngörü. Olabilir, olmayabilir. Bunun en doğru kararını tabii ki yıllarca olduğu gibi bizi takip eden arkadaşların olduğu gibi siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Diyerekten satışlar gerçekten ikinci elde arkadaşlar istenilen seviyelerde değil. 50 bin lira yazan arkadaş 45 bin liraya, 42 bin liraya da satan var. 50 bin liraya yazan arabasını 49 bin liraya satan da var. Serbest piyasa arkadaşlar. Bunu her şekilde görüyorsunuz. Onun için burada siz uyanık olacaksınız. <clears throat> Hakkınız neyse, fiyatlar nereye gidiyorsa, ne yapacaksa arkadaşlar, güvendiğiniz kanal varsa onu takip edeceksiniz. Oradan en doğru kararı siz vereceksiniz arkadaşlar. Diyerekten kanalımıza destek olmak için, bizimle beraber video yayınlarımızdan haberdar olmak için arkadaşlar kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Diyerekten kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.